Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şaşırdım doğrusu.
Neden?
Ben geleceğini düşünmüyordum.
Ya bu aralar canım biraz sıkkın Ozan. Açıkçası oturup seninle sohbet etmek istedim. İyi gelir diye düşündüm.
İyi yaptın. Ne yersin?
Yo, aç değilim. Ama bir şeyler içerim ben de.
Bakar mısınız?
Ben bir Americano alabilir miyim?
Tamam, ben devam ediyorum, sağ ol.
Maraşlı falan diyordun evde. Anlat bakalım, dinliyorum.
O herifi ilk gördüğüm andan beri hiç hoşlanmadım ondan. İki yüzlünün teki bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya Ozan, bu aralar bir şeyler oluyor. Teşekkür ederim. Birileri yalan söylüyor bana bu aralar. Kandırıyorlar beni. Aslında artık kime güveneceğimi bile bilmiyorum.
Bana güvenebilirsin Mahur. Her zaman. Ben seni hep sevdim.
Aslında aklımda bir tek soru var. O da Savaş. Bizi o dağ evinde nasıl buldu? Kim söyledi, neden söyledi bir türlü anlamıyorum.
Hala anlamadın değil mi? Elbette Maraşlı. Bak bu adama güvenmekle hayatının hatasını yapıyorsun.
Neden öyle diyorsun? Neden hata yapıyormuşum ben?
Beni takip ettiğini biliyor muydun?
Öyle mi? Neden?
Çünkü savaşa çalışıyor.
Maraşlı kaç defa benim için hayatını tehlikeye attı.
Hepsi dümen.
Yaralandı.
Palavra.
Abi adam korumalara çalışıyor. Mahur diye birisinin koruması. Bir de kızı var. Kızı istersen kaldırabiliriz.
Olmaz. Babam beni oyar o zaman. Direkt bulup indirelim.
Yanında çalıştığı kızın fotoğraf stüdyosu varmış.
Oraya, evine, her yere adam koyun. Bir tenhada sıkıştırıp delik deşik edelim.
Abi emin misin?
Ne demek emin misin? Ha? Ne demek? Bize attığı kazık yanına kâr mı kalsın? Ha? Hadi defolun şimdi.
Dağ evinde yerimizi o söyledi diyorsun yani.
Tabii. Önce seni kaçırdı, sonra da savaşa haber yolladı.
Mahur bak. Maraşlı öyle senin zannettiğin gibi kendi halinde takılan biri falan değil. O herifin başka bir derdi var. Birilerini takip ediyor, sana sokulmaya çalışıyor. Bir numaralar çeviriyor. Hepsinin bir amacı var.
Ya tamam da ne?
O kadarını bilmiyorum. Beni kaçırdıklarından haberin var mı senin?
Nasıl yani?
O yanındaki herif. Onunla beni kaçırdılar, bir yere kapattılar.
<laughs> Saçmalıyorsun Ozan. Maraşlı seni neden kaçırsın?
Mahur sana yemin ediyorum doğruyu söylüyorum. Sırf benim ağzımdan laf almak için saatlerce hırpaladılar beni. Zor kurtardım kendimi. O herifin başka bir derdi var. Eğer derdi sadece sen olsaydın böyle bir risk almazdı.
Niye şu anda söylüyorsun sen bana bunu? Niye gidip şikayetçi olmadın o zaman? Niye sustun?
Nasıl şikayetçi olayım? Adam beni öldürmekle tehdit etti. Psikopatın teki. O yanındaki de öyle.
Nevzat.
Evet o. Mahur bak dikkat et. Ben senin yerinde olsam bir daha o adamla bir araya gelmem.
Bayan, bizden olmaz.
Nasıl yani?
Bayan, biz başka dünyaların insanlarıyız. Biz başkayız.
Ben senin gözünün içini görüyorum Maraşlı. Ve bana söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şeyler var, görüyorum bunu. Ama ben bunu bulacağım.
Sizden bir şey saklamadığımı söylemiştim bayan. Annenizin kaydını izledim.
Ne?
Babanızın kasasından aldım. Ona da savaş göndermiş.
Hı, geldi dengesiz.
Ne işin var senin burada? Ecem mi söyledi? Ne yapıyorsun? Maraşlı ne yapıyorsun?
Ben sana demedim lan bir de Mahur'un etrafına gömüleceğim seni diye. He?
Maraşlı saçmalama.
Ulan ben sana demedim lan.
Saçmalama. Ya bıraksana adamı. Allah kahretsin seni.
İşte şimdi bitti Maraşlı. Artık sana hayatta güvenmez.
Seninle sonra hesaplaşacağız. Mahur! Mahur!